Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi pişen şahane bir lahana sarması tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Lahana sarmasına başlamak için öncelikle orta boy bir lahanayı aldım. Hemen orta kısmındaki kökünü bıçak yardımıyla kesip içerisinden çıkartacağım. Bu kısmı dilerseniz salatalarınızda kullanabilirsiniz. İçerisindeki kökünü çıkardım. Dilerseniz bu şekilde tencereniz büyükse içerisinde haşlayabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi yaprak yaprak da haşlayabilirsiniz. Kaynamış olan suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ettim. Daha sonra içerisinden yapraklarını kopartarak kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde 3-4 dakika kadar haşlanması için bu şekilde bekleteceğim. Çok da fazla haşlanmasını beklemeyin. Süresi çok önemli. Eğer çok fazla bekletirseniz kaynayan suyun içerisinde sarmakta zorlanabilirsiniz. Lahana sarması yaparken yapılması gereken en önemli püf noktalarından biri de lahananın cinsidir. İki tür lahana çeşidi vardır. Biri sarmalık, diğeri ise turşuluk. Lahana sarması daha büyük, irice yapraklı olur ve hafif olur. Orta kısmını bastırdığınızda böyle hafif bir boşluk hissedersiniz. O şekilde alacağınız lahana sarmasıyla da sarmalarınızı daha kolay bir şekilde sarabilirsiniz. Yapraklarımın tamamını bu şekilde haşladım. Yapraklar diğer tarafta soğurken hemen iç malzemesini hazırlamaya geçiyorum. Malzemelerimi önden bu şekilde hazırladım. Tarif için 2 tane orta boy soğanı yemeklik halinde doğradım. Hemen kullanacağım kabın içerisine ilave ediyorum. 1 su bardağı yıkamış olduğum pirinci de içerisine ilave ediyorum. 1 su bardağı bulgur. Dilerseniz 2 su bardağı pirinç de kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanozumu içerisine ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçamı içerisine ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, Ve son olarak da damak tadınıza göre baharatlarınızı ilave edebilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı pul biber, tuz ve nane kullandım. Salçanızın tuzuna göre de tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Ben 1,5 çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Benim biber salçam tuzlu olduğu için tuz miktarını o şekilde ayarladım. Siz dilediğiniz gibi farklı baharatlar da ekleyerek dolma içinizi de sarma içinizi hazırlayabilirsiniz. Lahana sarmasının iç harcını hazırladım. Şimdi lahanalarımı sarma işlemine başlıyorum. Ben lahanalarımı sararken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Lahanalarımın tamamını bu şekilde sardım ve hazırladım. Kök kısımlarını tenceremin dibine yerleştirdim. Dibi tutmaması için daha sonra da sarmalarımı teker teker tencereme yerleştirdikten sonra hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kaba bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir çay bardağı kadar zeytinyağı, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ve 2,5 su bardağı kadar da sıcak suyumu içerisine ilave ediyorum. En başta 2 su bardağı kadar sıcak suyumu ekledim. Gözüme az geldiği için yarım bardak daha içerisine ilave ettim.
Pişirme esnasında eğer arada kontrol ederek sarmalarınız pişmediyse içerisine bir miktar daha sıcak su ekleyebilirsiniz. 2,5 su bardağı kadar benim sarmalarım için yetti. Ama dediğim gibi kontrol ederek de pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Üzerini bir tabakla kapatıyorum. Ocağımın üzerine aldım. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımın en küçük gözünde 1,5 saat kadar ben sarmalarımı bu şekilde pişirdim. Ve sizlerin de gördüğü gibi 1,5 saatin sonunda sarmalarım lokum gibi pişti. Hazır zamanı gelmişken sizlerin de bu tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.